Merhabalar değerli dinleyicilerim. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda B N B Coin analizini yapacağız. E, B N B Coin beş yüz altı dolar desteğinden e, tepki alıp e, şu an beş yüz otuz iki dolara kadar bir yükseliş yaptı. Önündeki ilk e, direnç beş yüz kırk bir dolar seviyesi. E, şu anki fiyatı yirmi günlük ve elli günlük hareketli ortalamasının üstüne atmaya çalışıyor şu şekilde. Kırmızı olan yirmi günlük hareketli ortalama, e, sarı olan, turuncu olan elli günlük hareketli ortalama. Eğer beş yüz kırk bir doları kırarsa, beş yüz kırk bir dolar direncinin üstünde mum kapatırsa ilk deneyeceği yer iki yüz günlük e, hareketli ortalama, yani beş yüz elli yedi dolar seviyesi arkadaşlar. E, bunun üstüne atarsa zaten ilk deneyeceği direnç e, beş yüz doksan iki dolar seviyesi. Yani B N B Coin çok güzel bir yükseliş yaptı zaten arkadaşlar. iki dolardan altı yüz dolara kadar yükseldi. Hani şu şekilde bir çanak yapısı oluşturuyordu. E, Bitcoin düşmeseydi eğer, e, şu şekilde bakmak gerekirse e, bir çanak yapısı vardı. E, çanağın derinliği kadar ilk hedef e, verebilirdik. Eğer Bitcoin bir düşüş yaşamasaydı arkadaşlar, e, market genel olarak e, düşmeseydi B N B'de de ilk hedefimiz şu şekilde e, bin seksen iki dolar, bin seksen dört dolar diyebilirim. Hani e, çanak kulp formasyonu tam çalışıyordu arkadaşlar. Şu şekilde kulp oluşturdu. Hatta hani e, Bitcoin döndüğü zaman tekrardan bir çalışabilir e, bu formasyon. E, hani A T H'ını kırdıktan sonra yedi yüz dolar direncin üstü, üstüne attıktan sonra arkadaşlar şu şekilde A T H'ın üstüne attıktan sonra altı yüz doksan iki dolar A T H'ın üstüne attıktan sonra hani e, bin seksen dört dolar ilk hedefi diyebilirim B N B'de. Çok güzel bir yükseliş yaptı. Hani e, Binance'in kendi coin'i olduğu için arkadaşlar her zaman hani e, Ethereum, Bitcoin gibi düşünebiliriz bu coin. Her zaman yükselir. Hani hiçbir zaman e, bu coin'den hacim çıkmaz arkadaşlar. Hacim konusunda zaten e, üçüncü. dördüncü sıralara oturuyor her zaman. Yani şu şekilde bir R S I'ine bakalım. Markette genel olarak e, hacim e, olmadığı için bütün altcoin'lerde arkadaşlar e, bir düşüş var. E, şu an desteklerinden tepki aldılar Bitcoin tepki almasıyla birlikte. E, Bitcoin'e göre hareket ediyor zaten bütün altcoin'ler. Şu an e, korku endeksi çok fazla. E, bu yüzden altcoin'lere çok hacim girmiyor arkadaşlar. Hala hani e, desteklerinden yüzde beş, yüzde yedi yükseliş falan yaptılar. Çok bir yükseliş yapmadılar. Düştükleri yerden hala çok uzaklar. E, şu şekilde R S I'ye bakmak gerekirse e, B N B'de günlükte R S I kırk yedi seviyesinde arkadaşlar. Bir dört saat grafiğimizi açalım. E, dört saat grafikte elli üç seviyesinde. Eğer e, şu şekilde e, elli beş elli seviyesinin üstünü kapatırsa elli beş elli bizim için bir direnç arkadaşlar. Buraya gelip e, üstüne atıp aşağı kırmış tekrardan. Eğer e, elli beş seviyesinde tutunabilirse, üstü atarsa hani e, dediğim gibi ilk e, hedefi beş yüz kırk bir dolar şu an kısa vade için. Zaten e, market hacim girdiğinde, Bitcoin döndüğünde arkadaşlar e, B N B'de A T H'ına doğru gider. altı yüz doksan bir dolara kadar gider arkadaşlar. A T H'ını kırdıktan sonra dediğim gibi ilk hedefi bin seksen dört dolar. Şu şekilde eğer bir düşüş yaşanırsa e, ilk e, Destek diyebileceğimiz yer kırk beş seviyesi B N B'de. Hani kırk, R S I'de kırk beş seviyesi arkadaşlar. elli beş ile kırk beş arasında, e, gidip gelebilir. Hani çarpa çarpa şu şekilde. Altına kırmadığı sürece bir sorun yok hacim konusunda. E, Bollinger Bandı da iyice daralmaya başlamış zaten. Bantlar da daralınca arkadaşlar, hani şu şekilde daralmaya başlayınca, e, hacim oldukça düşer. Şu anda olduğu gibi, genel olarak piyasada olduğu gibi. E, bütün coinlerde hacim, e, gittikçe düşüyor. Hani inanılmaz derecede bir düşüşler geliyor. Şu şekilde hacim mumları düşüyor. Bant da iyice daralıyor. Bu olduğu zaman coin'i, e, yukarı doğru ka-, kaldırırlar arkadaşlar. İnanılmaz hacimler girer. E, şu şekilde gösterebilirim geçmiş hareketine bakarak. E, burada da arkadaşlar, e, hacim, e, Bollinger Bandı iyice daralmış. Şu şekilde hacimlere bakın. Oradan sonra bir tepki yüks-, e, bir yükseliş yapmış hani. Bir tepki yükselişi yapmış zaten destekten, e, şuraya, e, dört yüz otuz beş dolara kadar yükselmiş üç yüz otuz dolardan. Ondan sonra bir süre akümüle olmaya devam etmiş. E, şu şekilde destekle tutunmuş. Ondan sonra zaten, e, yükselişine devam etmiş. altı yüz doksan bir dolar A T H'ına kadar yükselmiş. B N B'de bir yükselen trendimiz vardı, e, arkadaşlar. Şu şekilde bir, e, yirmi üç Mayıs tarihinden gelen, e, iki yüz on, iki yüz dokuz dolardan gelen bir yükseliş trendimiz vardı şu şekilde. E, bunun altını hala kırmadı arkadaşlar. Hani, e, şu anlık sorun yok. E, bunun altına kırarsa eğer, e, ayı geldi diyebiliriz. B N B'de, e, ve markette genel olarak zaten boğa devam ediyor. Bitcoin, e, risk, Bitcoin'de risk bittiği zaman, hani döndüğü zaman, e, B N B'nin ilk hedefi zaten, e, şu ara, ara yükseliş trendine oturmak tekrardan. Buna, şu beyaz olanı, bunu sarı yapalım. E, şu şekilde. Yükselişten sonra zaten bunun üstüne oturur. Tekrar A T H seviyesine gelir. Ondan sonra bin seksen dört dolar hedefine kadar gider. Yani arkadaşlar hani B N B iki dolardan altı yüz doksan bir dolara kadar yükselen bir coin. Neden bin dolar olmasın? Ee, öyle düşünebiliriz. Hani bin dolar çok rahat bir şekilde olabilir. Bir denge işlem hacmine bakalım. Şu an piyasada bizim, e, tek eksiğimiz hacim arkadaşlar. Hacim yok, alıcı yok piyasada. Korku endeksi çok fazla olduğu için hani, e, kimse alım yapamıyor. E, market döndüğü zaman zaten Bitcoin yükselmeye başladığı zaman, e, piyasaya alıcı girecek ve, e, bütün coinler hani yükselmeye başlayacak. Şu şekilde iki yüz on bir seviyesi O B V'de bizim için bir destek olarak çalışmış. Şu şekilde desteğe geldikten sonra zaten, e, destekten yukarı kırıp, e, yükselişine başlamış. Şu şekilde bir düşen trendimiz var O B V'de. Arkadaşlar şu şekilde bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend kırılırsa <coughs> pardon, e, bu düşen trend kırılırsa arkadaşlar, e, şu şekilde ilk hedefi iki yüz on altı seviyesi, ikinci hedefi ise, e, şu şekilde iki yüz on sekiz seviyesi. Yani hani hacim girdiği zaman zaten B N B kimse tutamıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz burada olduğu gibi hani, e, üç yüz yirmi beş dolardan altı yüz doksan bir dolara kadar yüksel, hani yüzde, ne, hani hemen hemen yüzde yüzlük bir yükseliş. Yine aynısı olacak. Hani Zaten C Z bunu sürekli pumplıyor arkadaşlar. Hani sürekli e, bu coin hakkında konuşuluyor. Binance kendi coin olduğu için, bir de borsa coin olduğu için, e, komisyonda indirim verildiği için arkadaşlar her zaman kullanılacak ve her zaman artacak bir coin. Hani şöyle düşünebiliriz. iki üç sene sonra arkadaşlar Ethereum şu an beş bin e, dolar ya, dört bin beş yüz dolar falan ya. Ha, bu da o bantlara gelebilir yani. Hani, e, o yüzden yatırım yapılacak bir coin arkadaşlar. Uzun vadede tutulması gereken bir coin. Alın unutun yani. Hani iki dolardan mesela arkadaşlar alsaydınız, yani şu şekilde gösterebilirim. Yani şuralardan alsaydınız arkadaşlar, e, altı yüz doksan bir dolara kadar yükseldi. Sat, bu, bu coin'i satmaya gerek yok arkadaşlar. Nereden alırsanız alın, Ethereum gibi, Bitcoin gibi kar edersiniz. Hani, e, zararda satılacak bir coin değil o yüzden. Yani şu şekilde bir düşüş trendimiz vardı. E, şu şekilde bakmak gerekirse. Bu düşüş trendimizi arkadaşlar, e, kırdı, şu an üstüne attı. E, üstünde hacimsiz bir mum kapattı. Mumlar çok küçük. Şu an piyasada hacim olmadığı için arkadaşlar şu mumların küçüklüğüne bakın. Eğer dediğim gibi, e, şu an, e, yükselişine devam edemezse düşen trende oturur tekrardan. beş yüz yirmi altı dolar bantlarına oturur. Hacim girmeye devam ederse ilk deneyeceği beş yüz kırk bir, beş yüz kırk iki direnci. Ondan sonra zaten iki yüz günlük hareketli ortalamayı dener. Hareketli ortalamanın üstünde kalırsa zaten yükselişine devam, devam eder arkadaşlar. Yani ara destek olarak da zaten yani şu şekilde, e, bir altı yüz altı dolar diyebilirim. altı yüz altı dolara kadar yükselirse zaten yükseliş trendine oturur. A T H'ına, A T H, e, yeni A T H yolculuğuna başlar. E, yani altcoin'lerde genel olarak, e, riskli bir durum olduğu için şu an alım önermiyorum ben arkadaşlar. A, şey alım yapacaksanız. E, Bitcoin'deki risk geçtiğinde zaten, e, alımlarımızı yapacağız, sepet yapacağız. E, B N B'de de zaten arkadaşlar durum aynı. Hani bütün altcoin'lerden bir farkı yok. Hacim git, hacim mumları gittikçe düşüyor. Hani, e, şu zaten yani bu destekten arkadaşlar bu şekilde tepki almaması gerekiyor. Nasıl gösterebilirim bunu? Şöyle bir tepki alması gerekiyor arkadaşlar piyasanın döndü diyebilmemiz için. Hani bu şekilde yüzde kaçlık bir yükseliş. Ya desteğe düşer düşmez arkadaşlar yüzde yirmilik bir yükseliş yapmış bir yani. Şimdi ise yüzde beşlik falandır. yüzde beşlik aynen yüzde beşlik bir yükseliş yapmış. Hani piyasa döndü diyebilmemiz için dediğim gibi böyle bir, e, yükseliş yapması gerekiyor. E, ilk direncini kırıp ikinci direncine bakın fitil atmış arkadaşlar. Ondan sonra desteğine düşmüş bir e, yükselen trend oluşturmuş şu şekilde beyaz olan. Yükselen trendde yükselmeye devam etmiş. E, yirmi günlük hareketli ortalamanın üstünde. Hani ondan sonra zaten A T H seviyesine geldi arkadaşlar.
Yani bu şekilde. E, A T H'ı B N B'nin altı yüz yetmiş bir dolarmış bu arada. E, bir saniye. Yok, aynen altı yüz doksan bir dolarmış. A T H seviyesine doğru gidiyormuş arkadaşlar. Yani çanak yapısı oluşturmuş zaten. Şu şekilde. Yani bir kırsay değer bin seksen dört dolar ilk hedefiydi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şu hacim mumları bize her şeyi anlatıyor. Bunlar arttığı zaman zaten markete hacim girecek. E, total market cap şu an artıyor. Yani kripto para piyasasının toplam değeri şu an artıyor arkadaşlar. Bu güzel bir haber altcoin'ler için genel olarak. Buna dikkat etmeliyiz şu an. E, zaten canlı yayınlarda Bitcoin'den e, ve altcoin'lerden bahsediyoruz. E, piyasa döndüğü zaman Bitcoin'in bir kırk iki bin dolarda mum kapatma ihtimali olduğu için arkadaşlar şu an alım yapmıyoruz. E, kısa vade grafiğine bakmak gerekirse on beş dakikada bir B N B'ye bakalım. E, şu şekilde bir e, destekten tepki alıp yükselişine başlamış. Burada fitil bırakmış arkadaşlar. E, beş yüz yirmi bir dolara kadar yükselmiş. Anlık bir fitil, fitil bırakmış beş yüz on dolara. E, sonra yükselmeye devam etmiş zaten. Düşen trendi denemiş. İki kere kırmayı denemiş. Burada düşen, e, burada ikili tepe oluşturmuş arkadaş. İkili tepeden sonra direkt aşağı vurmuş. E, şu şekilde. E, beş yüz otuz beş dolara kadar yükselmiş. Ondan sonra kıramayınca, e, ikili tepe formasyonu oluşunca da beş yüz yirmi üç dolara kadar bir, e, düşüş yaşamış. Ondan sonra arkadaşlar bir sonraki deneyişinde kırmış. Zaten, e, burada beş yüz otuz yedi dolara kadar bir yükseliş yapmış. Dediğim gibi ilk direnci burası. beş yüz kırk bir doları kıra-, kırarsa ve üstünde günlük mum kapatırsa hani, e, sonraki dirençlerini deneyebilir. beş yüz kırk bir dolara şu an çok dikkat etmek gerekiyor. beş yüz kırk bir dolar direncine arkadaşlar. E, zaten bir acil durum olursa ben tekrardan, e, B N B ile ilgili video çekerim. E, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.